Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok iç karartıcı bir oyun oynuyorum. Oyunun kendisi bile siyah beyaz. Oyun içine kapanık bir insanı anlatıyor galiba. Tek bir tane yakın arkadaşı varmış. O da çok uzaklardaymış. Biraz bu oyunda kendimi gördüm. Merak ediyorum nasıl bir şey. Başlayalım bakalım. Evet, introvert, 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 introvert. Başlıyoruz. Nedir oyunumuzun hikayesi? Joey'nin son mektubunun üzerinden bir ay geçti. Eşimi kaybettikten sonra bile hala yanımda kalan tek dostum oydu. Tatilinin uzun sürmeyeceğine söz verdi. İnanıyorum ki bugün iyi bir gün olacak.
One minute later.
Geliyor lan. Gelme lan. Bugün posta kutumda ondan bir mektup göreceğim ya da belki sürpriz yapmaya karar vermiştir. Bir arkadaşımız varmış. Adı Joey'miş. Çok uzaklardaymış. Gelmiyormuş. Gerçekten uyanmama gerek var mı? Evet, Joey'in bana ihtiyacı var. Emin değilim. Uyanmamıza gerek var tabii yani. Uyuyacak mıyız? Joey'in bize ihtiyacı var. Kalp atışlarımız mı? Bir ses geliyor. Ya birisi koşturuyor ya da bir kalp atışımız küt küt atıyor. Ben anlamadım. Korkunç bir şey ya bu. Bu ne? Alın şu sesi. İlk önce şeymiş yani mail kutumuzu kontrol etmemiz gerekiyormuş. Joey'den bir şey var mı diye bakacağız. Lan. Bu ne lan? Ödüm koptu. Ona bakma. Ona bakma diyor. Böyle mi bak? Böyle mi gideceğiz? Ne yapacağız oğlum? Gidemiyorum. Kıçımı döneyim bari. Al. Oğlum insanlardan utanıyorsun da bu kadar da değil. Herkes beni izliyor öyle değil mi? Hayır öyle düşünmüyorum. Ya içine kapanıksın da bu kadar da içine kapanma oğlum. Manyak mısın lan bu ne? İnsanların yanına çıkmaya bile korkan bir adamımız var bizim. Ya oğlum aşağısı çok kalabalık. Götün göte gidersen tabii herkes sana bakar. Aptal diyeceğim şimdi. Hangisi benim bunun? Yok mu? Bir şey bulamadık herhalde galiba. Böyle gidilir mi oğlum ya Allah. Haberlere çıkacağız. Ne bakıyorsun lan? Bunlarda da suç var. Bakıp duruyorlar valla. Geçireceksin kafasına iki tane. Komşunun kapısını çaldım lan. İnşallah başıma iş gelmez. Kapat şunu. Evet. Ne olacak şimdi? Buraya girince kalbim atmaya başlıyor. Onu anlamadım. Bu sefer mail kutusu boşmuş tekrar. Dışarıda hava nasıl? İyi. Bilmiyorum. Bilmiyorum ama iyi diyeceğim. Bizim adamın kafası güzel olsun yani. Böyle giderse sonumuz iyi değil. Kendimize bir şeyler yapacağız. Neyse çıkalım bakalım tekrar. Yine önce radyoyu açalım. Televizyonu da açalım. Televizyon açamıyorum. Camı açalım. Hayatımız renklensin dedik. Adam gitmiş sanki. Aa, satılık. Satmışlar burayı. Niye satmışlar lan?
İnsanlar gitmiş. Oğlum merdivenin köşesinde niye adam dikilir ya? Allah Allah. Level gibi yapmışlar bu sefer. Her köşeyi tutmuşlar. Bakalım tekrar. Tekrar yok galiba şey. Oğlum bu ne lan? Tövbe yarabbi. Bizim adam engelli herhalde. Tamam insanlarla konuşmaya utanırsın falan da yani düz yürü git ya. Çok fazla spam mektup varmış. Sadece onları görmezden geliyormuş. Odam güvende hissettiriyor değil mi? Dışarı gitmek istiyorum. Satıldı mı daire? Hala satılık. Nasıl bir son olacak çok merak ettim açıkçası. Joey'den mektup gelecek mi? Bir şeyler yanlış gibi. Kesinlikle hayır, öyle düşünmüyorum. Oğlum bu adamın bir psikoloğa gitmesi lazım. Bu ne lan böyle? Böyle yaşanır mı? Markete falan nasıl gidiyor bu adam? Yiyeceklerini nasıl alıyor? Gerçi ben de evden pek çıkmıyorum ama arada bir markete gidip geliyorum. Başka katlardaki... Geliyor lan. Gelme lan. Bakınca geliyor bir de. Alttaki daire de satılıktı. Belki kanka olurduk ya. Niye kaçtık bilmiyorum ama neyse. Çok fazla gereksiz mektup geliyormuş yani. Joey değil. Joey senin bu salaklığını gördü, bıraktı bence seni. Sokaktan çok yüksek gürültülü sesler geliyormuş. Dışarı gitmek istiyorum. Radyoyu açalım her zaman gibi. Ya kaç gündür biz aynı şeyi yapıyoruz. Gerçekten böyle mi yapmamız lazım? Satılık. Her yeri satmışlar. <laughs> Allah'ım ya, şu merdivenden iniş şeklime bak. Oğlum bakmasanıza lan. Ne adamlar ya. Açıkta bir şey mi gördün? Bu Joey denen şerefsiz de mektup yollayacağı yok. Bırak şunu ya. Başka adam mı yok? Ne Joey'miş be. Kesin bu Joey de okuldan falan arkadaştır. Şuna bak, başımızı kaldıramıyoruz ya. Dik tut kardeşim başını. Mail kutusu boşmuş. Bugün kötü bir günmüş. Ben anlamadım. Hepsi benim izliyor. Hayır kardeşim hayır, ama sen böyle yapmaya devam edersen evet diyeceğim ben de. Yeter. Aç radyoyu. Ya bu nasıl oyun ya? Tek yaptığım alt kata gidip gelmek.
Onlar niye ayrılıyor? Why are they leaving? Yalnız kalmak istiyorum. Bilmiyorum. He, bunlar evlerini satıp gidiyorlar galiba. Anladım. Bilmiyorum. Ben de anlamadım. Gerçekten lan. Herkes evini satıp gidiyor herhalde. Keşke bir sorsaydık etraftaki birilerine. Aptal aptal. Gebereceğiz. Belki evi yıkacaklardır. Ne bileyim oğlum. Evin altında kalmayalım sonra. Lan bizim kapıyı tutmuş. Çekil lan kapımdan. Joey öldü. Ne? Nasıl Joey öldü? O adam kimdi oğlum? Bizim kapıyı tutmuş. Her şeyi anladım da ben mi öldürdüm? Ben öldürmüş olabilir miyim? Kutularımı almalıyım diyor. Alayım. Kutum bu işte. Yok, anlamadım. Joey'yi ben öldürdüysem benden kaçıyor olabilirler mi? Yoksa nasıl bir şey lan bu? Adamlar gitmiş. Artık yalnızım. Aferin, başardın. Keşke birine sorsaydık ne oldu diye. Çık şuradan ya. Anlamadım ki ne oluyor? Adamlar nereye gitti? Herkes kutulamış gitmiş. Demek ki burayı satıyorlarsa ev yıkılmayacak. Ama ya bizden korkuyorlar herhalde. Ne bileyim. Katil miyiz? Kesin içeride biri var. Yok. Artık yalnızım. Ne oluyor oğlum lan? Nasıl bir evrendeyiz? Endişelenme Joey. İyi olacağım. Yanına geliyorum Joey demesin de. Bir yerlerde. Aynen. Ya oğlum ne oldu şimdi anlamadım ya. Hikaye burada bitiyor diyor da. Ne, ne oldu şimdi? Gerçekten hiç anlamadım. Niye herkes taşındı? Değil. Hayır. Bir daha bakacağım. Adamlarla bu sefer konuşmaya çalışacağım. Emin değilim. Açamıyorum kapıyı. Mailbox'ı kontrol. Tamam, kontrol edeceğim işte, dur. Selamünaleyküm abi. Onları görebiliyorum. E ne güzel. Görüyorsun demek ki. Demek ki gözümüz sağlam. Güvende hissetmiyorum. Ya hiçbir şey anlamadım. Nasıl oyun lan bu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Yani bu oyun böyle.
Gel lan. Evin içine alayım seni. Hayırdır lan, haneye tecavüz giremiyor. <laughs> Bak şimdi böyle kendi e, psikolojik sorunlarımızı yenebiliriz. Adamla bakışabiliriz saatlerce. Bu da bir seçenek. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Galiba Joey'in ölüm haberini alan adam kendi e, maalesef Joey'in yanına gitmek istedi. Ama ama anlamadım. Hala anlamadım. Birisi varsa lütfen anlayan anlatsın. Bu adamlar neden taşınıyor bu apartmandan? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.